Yeni tehlike Mariam. 13 yaşındaki bir kız çocuğu kabus dolu günler yaşadı.
Yani oyun oynadıktan sonra başladı bütün her şey. Kanlı şeyler görmeye başladım.
Telefonda oynadığı oyun hem kendisinin hem de ailesinin hayatını kararttı.
Anne seni dövüyor, öldürecek falan diye sesler geliyordu. Polise şikayet ettim sonra anneme.
Mavi Balina'dan sonra çocuklar için yeni tehdit Mariam oyunu. Şimdi tek isteği başka çocukların da bu oyuna bulaşmaması.
Sanal oyunlar tüm dünyada 7'den 70'e büyük ilgi görüyor. En revaçta olansa savaş oyunu. Çocuklar için bir o kadar da tehlikeli.
Herkese tekrardan merhaba. Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Bugün daha önce hiçbir YouTuber'ın yapmadığı bir içerik olan haberlere çıkan 5 oyuna göz atacağız arkadaşlar. Sevdiğiniz bazı oyunlar bazen haber konusu olabiliyor maalesef. Bugün sizler için bu oyunları derledim. Katıl butonumuz tekrardan açıldı. Kanalımıza 2 aydır üye olan Talat Kaya ve diğer takipçilerimize çok teşekkür ederim. Dilerseniz siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Sizler için YouTube'da içerik üretiyorum arkadaşlar. Like ve abone olmanız beni gerçekten çok motive ediyor. Like atıp abone olduğunuza göre videomuza geçelim. 1. Roblox.
Çocuk gelişiminde en önemli aktörlerden biri oyunlar. Tabii oyunlar da çağa ayak uydurdu ve biraz uzak kaldıysanız bu sanal dünyayı tanımak hakikaten zor.
Roblox oyununun haber yapılacak bir konu olması çok garip açıkçası. Ben haber niteliğinin taşımadığını düşünüyorum arkadaşlar. Roblox'ta kötü bir oyuna şu ana kadar denk gelmedim. Peki ya siz hiç denk geldiniz mi?
Bilgisayar oyunlarını çok oynuyorlar mı? Ne yazık ki evet.
Hemen hemen her çocuğun oynadığı, oynamasa da bildiği Roblox'ta istismar skandalı yaşanıyor.
İsterseniz Roblox'taki çocuklara uygun olmayan oyunların videosunu çekebilirim. Sizce de Roblox'un çocuklar için kötü yanları var mı? Yorumlarda tartışalım. 2. Mariam oyunu.
Tehlike Mariam. 13 yaşındaki bir kız çocuğu kabus dolu günler yaşadı.
Yani oyun oynadıktan sonra başladı bütün her şey. Kanlı şeyler görmeye başladım.
Ankara'da yaşayan 13 yaşındaki Z'ye oyun oynamaya başladıktan sonra kabus gibi günler geçirdi.
Ne tarafa gidelim? Sağ taraf hayırlıdır. Sağa gidelim. Haydi girelim. Sana bir soru sormak istiyorum. Sor. Işık açık korktun mu? Yapacağım. Birkaç saniye bekledikten sonra geri döneceğim. Tamam.
Evet arkadaşlar, gel.
Mariam oyunu gerçekten dikkat edilmesi gereken bir oyun. Çünkü çoğu çocuk oyunun etkisini uzun bir süre atlatamıyor. Oyunu asla oynamanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Zaten oyunun yapımcısı da hapse girdiği iddia ediliyor. Sizce de hapse girmesi doğru bir karar mı? Yorumlarda fikrinizi yazmayı unutmayın. 3. Angela oyunu.
Kids are really sending us messages almost daily about Talking Angela.
Like someone was behind the eyes watching you at all times, even if you're off the app and your phone.
Don't download Talking Angela. Please don't download it.
Talking Angela, that's the app, is really a front for child predators. Well, those rumors running rampant online and through social media.
Evet, yıllardır devam eden Angela'nın gözünde kamera var mı efsanesi. Arkadaşlar bu konu hala netlik kazanmadı maalesef. Dilerseniz bu konu hakkında detaylı bir video çekerim. Sizce de Angela'nın gözünde kamera var mı? Yorumlarda tartışalım. Minecraft.
Anne babalar, bu haberimizi dikkatli izleyin. Dünya çapında 100 milyon kullanıcısı, Türkiye'de de on binlerce tutkunu olan bilgisayar oyunu Minecraft, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından incelemeye alındı. Oyunun çocukların gelişimini olumsuz etkileyen şiddet içeriği var mı yok mu inceleniyor. Eğer şiddet unsuru bulunursa oyun yasaklanacak.
Kısacası öleceksin.
Hayır! Merdivenler yapıyorsun, evini yapıyorsun, sandık falan var. Hayvanlarını düzenliyorsun, çiftlik gibi.
Kafanda ne kurguluyorsan onu yapabiliyorsun.
Evet, haber kanalları abartmayı çok sever arkadaşlar. Minecraft neden haberlere çıktığını hala anlamıyorum. Oyun zaten hayatta kalma oyunu ve çocukların hayal gücünü çok geliştiren bir oyun. Yani çocuklar için faydalı bir oyun diyebiliriz. Sizce de Minecraft'ın haberlere çıkması çok saçma ve yersiz olmamış mı? Yasaklanma konusu ise şu an için söz konusu değil arkadaşlar. Zaten her şeyi yasaklamak isteyen ebeveynler var. Bu aile büyükleri bazı oyunların çocuklar için faydalı olduğunu hala bilmiyorlar. CS go.
Sanal oyunlar tüm dünyada 7'den 70'e büyük ilgi görüyor. En revaçta olansa savaş oyunları. Gelişen teknoloji sayesinde bu oyunlar gerçeğini aratmayacak bir görselliğe sahip ama çocuklar için bir o kadar da tehlikeli.
Bilgisayar aksiyon ve savaş oyunu denince akla ilk gelenlerden biri Counter-Strike. 2000 yılında piyasaya sürülen oyun günümüzde halen milyonlarca kişi tarafından oynanıyor.
Oyunda iki farklı tim var. Biri her senaryoda olduğu gibi iyiler, diğeri ise teröristler.
Esa flash y pass hacia el 1 por 1.
Değişik modlarda oynanan oyunda ağır silahlar kullanılıyor. 15 yaş sınırı getirilen Counter-Strike'ın bazı ülkelerde satışı yasak. Çünkü şiddet öğeleri içeriyor.
Evet, TV kanalları her fırsatta internet oyunlarının kötülenmesi beni şaşırtmıyor arkadaşlar. Bunu yapmalarının sebeplerini bildiğinizi düşünüyorum. Bilmeyenler için açıklayayım. Her geçen gün internet her eve ulaşıyor bildiğiniz gibi. İnsanlar dilediği an telefondan veya bilgisayardan birçok konu hakkında bilgi sahibi olabiliyorlar. Haliyle bu durum televizyondaki kanalların hoşuna gitmiyor ve bulduğu her fırsatta YouTube'u kötülüyorlar. 6. PUBG.
Sıradaki en çok oynanan savaş oyunu PUBG. Hem mobil telefonlarda, hem bilgisayarlarda, hem de oyun platformlarında oynanabiliyor. Günümüzde gençlerin gözde oyunlarından biri olan PUBG, e-spor müsabakalarının da vazgeçilmezlerinden. Ama bu durum içeriğinde şiddet olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Bir kötülemedikleri PUBG kalmıştı. Sonunda o da oldu arkadaşlar. Bunlar alt tarafı oyun ya, bu kadar abartmanın ne anlamı var? İnsanlar eğlenmek ve günün stresini atmak için girip oynuyorlar. Abartılacak bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Ya siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu oyunların hangileri haber konusu olmak için abartılmış? Bu tür içerikler için lütfen like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımızın 100.000 aboneye ulaşması için destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, eğlenceyle kalın.